Abdullah İbni Mübarek'in başından geçen bir olaydı, onu canlandırdık. Abdullah İbni Mübarek'in başından geçmiş ve nakletmiş o büyük ve güzel insan. Ama bir hata yaptı. Öyle değil mi? Kendi yaptığı hatasını anlatıyor ve olan olayı anlatıyor. Evet, bir hata yaptı. Ama ne büyük hakikate sebep oldu, değil mi? Evet. Hataları görmeyin sakın yeryüzünde. Kimsenin hatalarını görmeyin. Sakın ola. Hele Allah'ın insan olarak yarattığı kullarının hatalarını görmeyin. Sakın ola. Hatalar gördükçe çok acı çekersiniz. Acınız hiç bitmez. Siz hakikatlere bakın. Hakikatlere bakın. O zaman mutlu olursunuz. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Evet. Mürre iman etti. Kardeşimiz oldu. Ama pekala. Sordu. İmandan sonra şimdi ne yapmam lazım dedi. İman ettim. Şimdi ne yapmam lazım? Söyleyin. Sizin etrafınızda, buralarda, okullarda, fabrikalarda, mahallelerde sizin o güzel ahlakınıza bakarak birisi iman etse, kelime-i şehadet getirse bir arkadaşınız, buralarda yaşayan çevrenizdeki komşularınızdan birisi, okuldaki arkadaşlarınızdan birisi iman etse ve sonra dese ki, peki şimdi ne yapmam lazım? Neyi söylersiniz? İmandan sonra neyi yapmasını söylersiniz? Evet. Dünyada, kainatta iman hakikatinden sonra gelen en büyük hakikat namazdır. Allah Azze ve Celle yüce kitabında imanla namazı yan yana zikreder. Tefsir dersi çalışanlar, Arapça bilenler çok iyi bilirler. Arada başka hiçbir şey yoktur ayetlerde.